O zamanlar kaymakamın bir kızı vardı ya, Leman.
Ha.
Saçları ta buralarında. Rüzgarda yürüdü mü sanki pelerin sahibi bir balerin gibi oluyordu. O gün de maça gelmiş. Ben devamlı terliyorum. Daha maç başlamadan ha. Neyse maç başladı. Hemen bir korner oldu. Korneri bizim Rıfat atmıştı. Bir yükseldim topa, ikinci dakikada köşeye taktım topu. Alkış, kıyamet. Bir döndüm bizim Leman ayağa kalkmış alkışlıyor.
Kaç sene kalmıştı o kız burada?
2 sene. Giderken bana bir mektup bırakmıştı. İzmir'e gelirsen ara diye. Ben de 5 sene sonra gittim.
Bulabildin mi?
Buldum. Hatta bir de çay içtik. Ben, o bir de hocası. O ara golü yemişiz, haberimiz yok anlayacağım. Burası için en güzel lafı Sadık Hoca söylemişti kardeşim.
Hangi Sadık Hoca?
Lisede edebiyat öğretmeni yok muydu ya Afyonlu?
Ha, tamam. Ne demişti?
Hayal kırıklığının başkenti demişti.